Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri mutfağına hoş geldiniz. Bugün Halleyli pratik pasta hazırlıyoruz. İlk olarak 8 adet Ülker Halley'i küp küp doğrayalım. Halley leziz çikolatası ve marshmallow ile pastaya hem lezzet hem pratiklik katacak. Ardından muzu ve çileği de küp küp doğrayarak halleylerin üzerine ilave edelim. Bu pastada dilediğiniz meyveleri kullanabilirsiniz. Daha sonra krem şanti ve sütü uygun bir kapta çırpalım. Krem şanti kıvam alınca doğradığımız malzemeleri üzerine ekleyelim. Son olarak kırılmış ceviz ve damla çikolatayı da ilave ederek tüm malzemeleri güzelce karıştıralım. Harcı kelepçeli kalıba aktaralım. Üzerini streç filmle kapatarak düzeltelim. 1 saat dondurucuda beklettiğimiz pastayı eritilmiş çikolata, çilek ve Halley mini ile süsledikten sonra servis edelim. Çikolata, bisküvi ve marshmallow'un meyveleriyle birleştiği bu nefis pastayı deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun.